Arkadaşlar, minimalist, brütalist, sade bir yatak odası tasarımı yapacağım. Bana bu konuda yardım et dedim G P T'ye. Bakın hemen e, açıklamaya başladı. Şimdi arkadaşlar, işte renk paleti konusunda işte şunları yapabilirsin diyor. Nötr renkler kullanın diyor. Hani işte beyaz, gri, bej gibi renkler diyor. İşte brutalist istiyorsan diyor işte şöyle bir şey olur ee, filan. Önce yine sanırım evet renk paletinden başlamış. E, mobilya ve düzen nasıl olmalı vesaire, basit ve fonksiyonlu filan. Şimdi e, bu konuda bana daha detaylı bir e, destek olmasını isteyeceğim G P T'den. E, mekanın ölçülerini vereceğim. Tamam. Yani diyeceğim ki mesela e, dört metre çarpı beş metrelik bir yatak odası odası istiyorum. Duvarda pencere var diyeyim mesela. Evet arkadaşlar, böyle bir e, açıklama yaptı. İşte hani e, işte dekoratif elemanlar nasıl olmalı, e, yatağı şöyle koymalısın, yatak altı saklama falan gibi birkaç şey söyledi. Biraz daha işini zorlaştırayım ben G P T'nin. E, şimdi G P T'ye bir tane render e, göstereceğim. E, bakın ne yaptım arkadaşlar. Ataç'a bastım. Görüyor musunuz? E, buradan e, bir render ekledim. Onu da göstereyim nasıl bir şey olduğunu size. Bakın şu. E, bu mekanı yatak odasına çevirmek istediğimi söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi son derece zor. Kapılar var, bir şeyler var. E, ne gibi bir açıklama yapacak. E, yorumları ne olacak ben de merak ediyorum. Beraber bakalım. E, bu mekanı yatak odasına dönüştürmek istiyorum. İstiyorum. Ne dersin? Şimdi arkadaşlar bakın, e, mekana tekrar bakalım nasıl bir şeymiş. E, şöyle bir yer işte. Tamam. Yani bakın bazı e, resimler var. E, yani burada da böyle bir eskitme ayna gibi bir şey var ama tam e, tablo gibi de duruyor. Değil de gibi aynı zamanda. Yani burada şu mobilyaları çıkaracağız. Güya burayı yatak odası yapacağız. Olacak iş değil yani aslında ama hani bakalım G P T neler demiş onu görelim. E, bir kere zor bir soru zaten de. E, doğal ışıkla aydınlatılmış bir alan. Bakın arkadaşlar. Resmi analiz etti. E, oldukça sofistike, geniş, doğal ışıkla aydınlatılmış bir alan. Doğal ışık aldığını tespit etti. Mevcut tasarım bazı özelliklerini korurken yatak odasına özgü işlevselliği ve konforu sağlayacak değişiklikler yapılabilir. İşte bazı öneriler. Önce renk paletinden başlamış. Nötr renk paletine sahip olduğu göz önünde bulundurularak, bakın nötr renkler, yani canlı renkler kullanılmadığı, e, monokrom renkler kullanıldığı, en azından tek palet üzerinden gidildiğini tespitini yaptı. Duvardaki sanat eserleri, bakın arkadaşlar bunların yorumlarını yaptı. Ee, daha sade tablolar ve duvar kağıtları değiştirebilirsiniz. Ya duvardaki tabloların daha sade, yatak odası için daha sade olması gerektiğini düşünüyor. Odanın merkezine büyük konforlu bir yatak yerleştirin. Odanın merkezine büyük konforlu demesinin sebebi mekanın zaten büyük olmasıyla alakalı büyük ihtimal. Yatak odanın odak noktası olacak ve odanın geri kalanı bu merkeze no- noktaya göre düzenlenecek. Harika ya.
<laughs> Çok enteresan fikir. Bakın yatağı kenara dayamak istemedi. Yatağın başlığı duvar sanatının güzelliğini gizlemeyecek şekilde daha sade ve düz bir tasarıma sahip olabilir. Görüyor musunuz yorumu? Yorumu gördünüz mü? Ya duvardaki tasarımları görüyor. Yani yatak başlığının bunlara baskın olmamasını, dominasyon kurmaması gerektiğini söylüyor. Mekandaki mevcut oturma grubu daha küçük ve işlevsel bir oturma alanı ile değiştirebilirsiniz. Ee, yani buradaki hani kalabalıktan bahsediyor. Daha küçük olması gerektiğini düşünüyor. Bu anda kitap okumak ve dinlenmek için bir iki koltuk olabilir. Gördünüz mü? <laughs> Çok güzel ya. Gömme dolaplar veya minimalist bir gardırop, giysiler ve diğer kişisel eşyalar için saklama alanı sağlayabilir. Bu mobilyalar mekanın genel estetiği ile uyumlu olmalıdır. Bakın bu vurgu önemli. Avizeyi koruyarak, bakın aydınlatmada avizeyi korudu. Odanın şık atmosferini sürdürebilirsiniz. Ayrıca yatak başucunda okuma lambaları gibi ek aydınlatmalar sağlayabilirsiniz. Çok güzel. Perdeler ışığı yumuşatmak, ışığı yumuşatmak görüyor musunuz tabiri? Ve mahremiyet sağlamak için katmanlı olarak düşünülebilir. Şeffaf tüllerin arkasında opak perde ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar yatak odasına dönüşmek ne demek? Bunu G P T kesinlikle anlamış vaziyette, emin olun bunu. Mevcut zemin kaplaması oldukça dikkat çekici ve şık. Bu parke zemini koruyarak üzerine sıcaklık ve konfor katmak için büyük, yumuşak bir halı yerleştirebilirsiniz. Dekoratif ve fonksiyonel elemanlar demiş. Yatak odasına özgü örneğin bir giyinme aynası, sanat eseri, dekoratif fonksiyon ekleyebilirsiniz. Bitkiler, yeşillikler mekanın canlı kazanması demiş filan filan. Biraz daha işini zorlaştıralım mı? Bir şema e, hazırlayabilir misin? E, lütfen diyelim. Biraz da rica edelim. E, ve sence bu mekan kaç metrekaredir? Şöyle yazalım, açık yazalım. Bakın e, şey istedik, bir şema hazırlamasını istedik. Nasıl yapacak bilmiyoruz. E, bu şema dediğimizde bunu işin e, kıvırıp başka bir hale dönüştürebilir. Yani imaj hazırlayabilir ama analiz falan diyor. Bakın bunu daha önce e, az önce e, yaptığımız denemelerde analyzing e, bunu görmemiştik. Şu an analiz ediyor. Bir de e, kaç metrekaredir diyorum. Muhtemelen bununla ilgili bir hesaplama yapıyor. E, bakalım nasıl bir sonuca varacağız. Arkadaşlar şu an inanamıyorum. İnanamıyorum yani. E, normalde şema hazırlamazdı G P T. E, şu an artık şema hazırlayabilir görünüyor. E, şurada gördüğünüz kısımlar bir, iki, üç, dört, beş muhtemelen metrelere göre e, bakın yirmi metrekarelik bir alana sahip. <laughs> Harika ya, harika ya. Sen harikasın ya. Çok akıllısın. E, bakın burada bir okuma köşesi hazırladı. Mavi olan şey yatak. Görüyor musunuz? Wardrobe, side table. Ya müthiş ya, müthiş. Burada bir şey hazırladı. Bir plan şeması kabaca. Son derece kaba tabii ki bu. Bakın yatak iki metre uzunluğunda, bir nokta altı metre genişliğinde odanın ortasına yerleştirilmiş. Ee, yani şu mavi olan şey yatak ve bir nokta altı metre genişliğinde diyor. Ee, onu muhtemelen burada ölçülü olarak koydu. Ee, gardırop görüyor musunuz? Okuma köşesi. Şimdi daha da e, gıcık bir şey isteyeyim mi G P T'den? Daha da zorlayalım mı? Pekala. Lütfen e, insan gözü seviyesinden Bir render al. Yatağın yerleşmiş halini görmek istiyorum. Şimdi imaj hazırlıyor arkadaşlar. Yani e, buraya göre bir imaj verecek. Ama çok ümitli olmayın. Yani genelde hani e, imajları böyle render'ı çok e, birebir yansıtacak bir şey değil. Fikir verecek bir şeyler çıkabilir ama bakalım nasıl bir şey hazırlayacak, beraber görelim. Ya inanılmaz ya. Yere dört metre falan bir şeyler çizmiş. Allah aşkına ya, şuna bakın. Tabii ki bizim mekanla bunun alakası yok. Yani gördüğünüz gibi yatak bir tuhaf. E, duvara yaslanmış filan. E, burada çalışma köşesi gibi bir şey yapmış filan filan ama bizim mekan böyle bir mekan değildi. Ama sonuçta böyle bir şey yeltendi. E, insan gözü seviyesinden bir yatak odası renderi e, filan, yatak uzun duvar merkezim, yanına gardırop filan bir şeyler bir şeyler tarif etmiş. Ben yine itiraz edebilirim. Tekrar deneyebilir. E, bizim mekana benzemiyor. Yeniden denemesini istedim arkadaşlar. Yani bu e, çalışmanın bizim e, render için kullandığımız sahneyle pek ilgisinin olmadığını söyledim. Yeniden denemesini istedim. Şu an yeniden bakıyor. Şimdi arkadaşlar bu e, render oluşturma işleri e, tabii ki şu an e, emekleme aşamasında. Ama inanın yani ileriki yapay zekalar bunları çok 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 rahat yapacak. Fakat şu bile bir mucize, onu söyleyeyim. Yani burada bir alanın yirmi metrekare olduğunu tahmin etti. E, bence hani yirmi metrekare eder mi? E, şurası muhtemelen daha uzun. Öyle hani yirmi metrekareden büyük. E, buna itiraz edebiliriz. E, yani ama en başta ben dörde beş falan gibi bir şey dediğim için onu yanılttım. Onu söyleyeyim. Hani sonradan şunu gösterdim. Mekanın bu olduğunu söyledim ama en başta dört metreye beş metre falan demiştim. Bu onu yanılttı. E, bakın görüyor musunuz? Zemindeki e, kaplamayı korudu. E, şu kapıları falan bakın biraz benzetmeye çalıştı. Yatağı duvara falan dayamış. Yani şu ışıklar doğru yerlerde değil. Ama yine bir şeyler denedi. Yani yaklaşıyor aslında. Anlatabildim mi? Ya aslında biraz daha uğraşsa belki yapacak. Şu yerdeki parkenin biraz garip böyle kare falan bazı şeyleri var, parçaları var. Yani zamanla bunlar oturacaktır. E, ama şu an e, bu yaptığı çalışma bile e, müthiş. E, buna yine birkaç e, çalışma daha yapalım. E, gelin. E, özellikle eleştirmesini yani. Mesela bana hani şey gönderiyorsunuz ya hocam, e, render yorumla. Render'ım nasıl olmuş hocam? Ne dersiniz falan diyorsunuz ya. E, gelin ona biraz e, render eleştirtelim arkadaşlar. Arkadaşlar render şu. E, bu render'ı çok e, beğenmedim. E, zaten biraz kötü bir render olduğu için e, şimdi G P T'ye soracağım. E, yani benim e, eğitmen olarak eleştirilerim ne olabilir? Dış mekan patlıyor. Bir şey görünmüyor. Bu bir sorun. Koltuğun malzemesi biraz tuhaf, çok hissedilmiyor. Ee, biraz render'da noise'ler var. Ee, onun dışında burada ışık patlaması var. Malzeme erimiş. Ee, yani şu yeşil çok merkezi bir e, öge olmuş bence. Yeşil yakışmamış. Ama genel olarak e, renk paleti çok monokrom zaten. Sadece bu yeşile odaklanmış. E, onun dışında şu fotoğraf makinesinde çok gerçekçilik hissedemedim. E, bir bakalım yani G P T neler diyecek. E, bir yorumlamasını isteyelim. Şöyle yeni bir sohbet açalım arkadaşlar. Şimdi buradan e, render'ı seçelim.